Evet. Yine ben. Yine beni çağırdın.
Hocam.
Hayır olsun, ne oldu? Bugün niye toplandık diyeceğim ama şu yakışıklılığa bak ya kardeşim, sana ne oluyor ben anlamıyorum. Spora falan mı gidiyorsun sen? Top sakal bırakmışsın bu arada. Hayırlı uğurlu olsun Ufukçum.
Teşekkür ederim hocam. Bir imaj değişikliği yapayım dedim. Bu arada hoş geldiniz.
Güzel, güzel olmuş. Güzel olmuş, yakışmış.
Teşekkürler.
Yakışmış, beğendim. Aa, sayın yönetenim, Aslı Hanım, siz bugün iyi misiniz efendim? Yoksa yiyecek falan niye bir şey vermediniz Aslı Hanım'a?
Canı istemedi.
Bugün yemiyor musunuz? Gerçekten şaşkınlık içerisindeyim. Yani e, afiyet olsun derdim, sürekli size laf atardım. Ne oldu? Benim sözlerimden mi kırıldınız? Evet diyorsunuz. Özür dilerim. Yediğiniz lokmaları saymak gibi bir görevimiz yok bizim. Biz öyle bir şey yapmıyoruz sonuçta. Ee, yani kırıl şey oldum ya, kendimi kötü hissettim valla. Lütfen ya, bir kekmek falan bir şey yok oğlum bu, bu mutfakta.
Hocam
Şey, su içiyorsunuz artık. Peki.
kendim
Afiyet bal şeker olsun. Diyete falan mı girdiniz? Hayır olsun. Yok diyorsunuz. Peki. Hasta falan mı?
bilemiyorum. Teklif ettik ama kabul etmiyor yönetenimiz.
Yemek yemeyi reddediyorum diyor.
Evet.
Evet. Bugün videoda beni zor duruma düşürmek için böyle yapıyor. Neden? Çünkü ben videonun süresini onun yemek yeme süresiyle eşleştiriyordum. Ama şimdi neye göre ben videoyu bitireceğim bilmiyorum.
İşte orada ben devreye giriyorum bu sefer. Çünkü Instagram'dan gelen soruları cevaplayacağız.
Tamam.
Yani son soruyu sorduktan sonra kapatıyoruz.
Hı. Tamam artık sendeyim o zaman.
Aynen.
Hadi sor. Buyur.
İlk sorumuzla başlıyoruz. Oo. Cümle biraz devrik gibi ama soruyorum hocam.
Evet.
Oyunun prova süreci ne kadar sürdü?
Hangi oyunu?
Büyük bir ihtimal İdam Mahkumu'nu kastediyor.
İdam Mahkumu. Evet. Ee, İdam Mahkumu'nun prova süreci aslında çok kısa sürdü. Ya ama şöyle bir şey var. Şimdi bunun prova sürecini şuradan hesaplamamız lazım. Zihnimde oluşmaya başladığı anla eğer hesaplarsak tabii ki bir iki buçuk üç ay sürdü. Ama biz bunu şöyle düşünürsek, yani hadi provaya başladık dediğimiz anı eğer hesap edersek yaklaşık iki hafta içerisinde çıktık diyebilirim.
Aa,
Yani oldukça kısa sürdü. E, çünkü öncesindeki hazırlığım benim zihnimde e, projenin tamamlanması çok uzun bir zaman zaten oluştu. Sonrasında da ben geldim, onu oyuncularıma hemen aktardım. Zaten biraz da oyun sahne üstündeyken de toparlandı, yenilendi, tekrar değişti, tekrar şu anki halini aldı. Yani prova süreci, ilk oyuna kadarki prova süreci sadece iki hafta falan sürmüştü. Çok hızlı bir şekilde sahneye çıktı. Sonrasında da <laughs> güzel bir şekilde oyun kendi içinde de toparlanarak devam etti.
çok güzel hocam. Sıradaki sorumuz, oyununuz kaç kişilik diyor.
Evet.
Büyük bir ihtimal oyuncu kadrolarımızdan bahsediyorlar.
İdam Mahkumu olabilir, yeni gelecek oyunlarımızdan olabilir. Kaç kişilik oyunlarımız?
Oyunumuz kaç kişilik?
Evet, kadromuz.
Oyun e, değişiyor kadrosu. Örnek veriyorum, istersek oyunu yedi kişiyle de oynayabiliyoruz, istersek on yedi kişiyle de oynayabiliyoruz. Bu tamamıyla bir tercihle alakalı. Bazen turneye gittiğimiz oyunlarda on on iki kişiyle de oynadığımız oluyor. sekiz kişiyle oynadığımız da oluyor. Ekibin durumuna göre değişiyor. Yani oyuncu kadrosunda değişkenlik yapabiliyoruz idam mahkumu özelinde. Bu idam mahkumu kısmı. Diğer oyunlarda eğer kaç kişilik diye düşünürsek, Aşkım Ömrüm Her Şeyim sekiz kişi oynuyoruz.
Evet.
Orada sen de oynuyorsun. Seyirci karşısındasın. Ee, seyircilerimiz Ufuk'u göremiyorlar ama Aşkım Ömrüm Her Şeyim'de eğer Ufuk'u merak edenler varsa gelip görebilirler efendim.
Bekleriz.
Ee, <laughs> onun haricinde İz altı kişiyle oynanıyor. Öyle. Bir Derin Hatıra Defteri çıkacak. Tabii onu e, oradaki rejiyi biraz farklı yapmayı planlıyorum. Yani tek kişi de oynanabilir bir şekilde olabilir. E, üç kişi, dört kişi de oynanabilir. Hatta daha kalabalık da olabilir. Yine idam mahkumu tarzı biraz farklı bir reji orada da kurmayı planlıyorum. Bakalım.
Bir İdam Mahkumu oyununu izlemek istiyorum. İstanbul'a gelmeyi düşünüyor musunuz?
Hmm, İstanbul'a gelmeyi düşünüyoruz. Bu sezon geleceğiz inşallah. İnşallah bekleyin <laughs> bakalım. Yani İstanbul'a Düzce'den e, oyun götürmeyi planlıyoruz. Özellikle bir idam mahkumunun son gününü. E, bu arada koltukta bir şey var e, Aslı. Ben şöyle hareket ettiğimde sesler çıkıyor koltuktan. Lütfen yanlış anlamayın dostlarım. E, koltuğa sürtünen pantolon sesi. Yani siz <laughs> anladınız. Onun dışında başka bir şey değil yani ama hareket ettikçe bu ötüyor yani. Evet. E, İstanbul'a gitmeyi planlıyoruz. İnşallah. En kısa zamanda İstanbul seyircisiyle de oyunumuzu buluşturmak istiyorum.
İnşallah hocam.
Bunun için görüşmeler de yaptım bu arada. Ee, salonlarla alakalı. Bakalım ne olacak? Biz de merakla bekliyoruz. Yani cevap bekliyorum.
Tamamdır hocam. Siz benim imajıma laf atmıştınız. Sizin imajınız için de bir soru geliyor. Saçınız sakalınız bu rol için mi?
Hayır. Yani şöyle. <laughs> Hikaye başlarken bu rol için değildi. Ya ben saçımı sakalımı rol için uzatmadım. Rolden kastımız burada idam mahkumundan bahsediyoruz sanırım.
Evet. Büyük bir ihtimal.
Bir saniye.
Tabii ki.
Şöyle, pandemi dönemiydi. iki bin on dokuz yılında biliyorsun pandemiyle beraber herkes evlere kapandı. Normalde saçlarım kısa ve sakalım da çok daha farklıydı. Yani ince bir kirli sakalım vardı. Pandemi döneminde evde otur otur otur. O, o dönemde şeyler de berberler de yasak, gidemiyorsunuz. Saçlar biraz uzadı.
Ve ben de sevdim. Hafif o uzun halini. Şu an işte Aslı'nın gibi oldu saçlarım. O seviyedeydi. Hafif böyle sallanabiliyordu. Sonra dedim ki e, hadi oyunları oynamaya başlayalım falan filan derken ilk oynadığımız seansta sakallarım kirli sakal ve saçlarım da hafif uzundu. Yani onun görselini de yine burada eşleştirebiliriz belki Aslı. E, çok da uzun değillerdi. O sürecin sonrasında rolle beraber ya hoşuma da gitti. Saçımı sakalımı şöyle bir salayım bakalım dedim ve bir sahne var oyunun içerisinde, sen de biliyorsun. O sahneyi çok seviyorum. Ee, hayaliyle yüzleşiyor ya, diğer e, karakterler geliyor tek tek. Orada bir çakar, bir strobe kullanıyoruz ve e, adamın hayatına etki eden insanlar hayalleriyle beraber adamın zihninde dolaşıyormuş gibi yaşatmaya çalıştığımız o sahnede e, saçlarımı savurmayı çok seviyorum.
Evet.
Artık <laughs> yani o yüzden saçlar ne kadar uzun olursa o kadar güzel böyle savruluyor. Bugün topladım bu arada. Dikkat ettin mi? Hiçbir videoda böyle değildi.
Evet.
Hep şeydi. E, üstten şöyle topluyordum. Alt taraf uzundu. Bugün tamamını topladım.
Ya.
Ama savurmayı sevdiğim için o da keyifli gelmeye başladı. Öyle uzattım. Ardından da baktık role de çok güzel gitmeye başladı. İşin esası başında rol için değildi ama sonrasında rolle özdeşleşti. Şimdi de kesemiyorum. <laughs> Evet, rol için kaldı diyebiliriz.
Yani rol için kaldı. Hocam, tiyatrodan para kazanabiliyor musunuz?
Tiyatrodan para kazanabiliyoruz. Evet. Yani tiyatrodan para kazanılır. Bu e, merak edilen bir konu. Genellikle zaten bu tarz soruları şeyler soruyor. E, tiyatro yapmaya hevesli lise son talebelerinin en çok merak ettiği konu bu. Çünkü ailelerine bir argüman sunmak zorunda kalıyorlar. Hep şey derler ya, tiyatroda para yok, tiyatrocular aç, sefil falan gibi. Hayır, eğer ki işinizi iyi yaparsanız para kazanabilirsiniz. Bu her meslek için geçerli. Ee, biz de tiyatrodan para kazanıyoruz. Yani sonuçta bunun için evet kazanılabiliyor diyebilirim. Yapmasak, yani kazanmasak da yapar mıydık? Onu da söyleyeyim, yapardık. Çok da battım. Yani e, binlerce lirayı heba ettim. Ama heba ettim diyemeyiz ona. Hepsi bana bir tecrübe, bir deneyim kazandırdı. Yani mesela daha demin bir soru sordun işte role nasıl hazırlandınız diye.
Evet.
Mesela onun rol süresi bende otuz beş yıl diye cevaplandırabilirim. otuz beş yıllık birikimin sonunda ben bugün bu rolü oynuyorum. Yani iki aylık bir prova ya da üç aylık bir çalışma süreciyle falan değil. Arka planında otuz beş yıl var. Aynı şey e, Parayla alakalı kısımda da böyle. Evet, bugün belki kazanıyorum, yarın kaybedebilirim. Sonraki gün tekrar kazanırım ama tiyatro yapmaya devam ederim. Etmeliyim, edeceğim. Başka türlü nefes alamam. Ee, biliyorsun beni yakından tanıdığın için. Ee, yaşam kaynağım buradan geliyor benim.
Kesinlikle.
O yüzden çok para kaybettim. Çok para kazandım. İkisi de oluyor. Eğer iyi yaparsak, devam edersek kazanılabilir mi? Kazanılabilir.
Çok enteresan. Ben konuşamadım.
Efendim, e, konuşamadım mı? Ne oldu?
Konuşamadım. Burayı kestik.
Hayır olsun.
Değil mi Aslı'cığım?
Ne oldu? Ke- ke- kesmeyelim Aslı. Burası, burası kalsın ne olur. Devam.
Çok enteresan bir soruyla devam ediyorum.
Yani su iç yavrum, su iç. Bir, bir su iç, bir kendine gel. Heh, burayı kesmeyelim ama.
Yok, geldim hocam.
Çok tatlı e, dil sürçtü.
Aa, ya.
Evet. <laughs> Evet.
Düzce'de oynayacak mısınız hocam?
<laughs>
Öyle bir sorumuz var.
Düzce'de oynuyoruz zaten. Oynadık. Defalarca kez oynadık. Ee, daha da oynarız efendim. Siz yeter ki koltuklarınızı doldurmak için, bizlere destek olmak için o sahnelerde bulunun. Tabii ki oynayacağız. Ee, Düzce'de tiyatro yapmaya devam edeceğiz. Hiçbir sorun yok. Hem bir idam mahkumunun son günü hem de diğer oyunlarımız sahnede olacak, Düzce'de olacak. Ekim-Kasım aylarını bekleyin efendim. Onun için de sahneyle görüşmeye başladık. Görüşeceğiz. Bakalım. E, tarihler netleşince zaten duyurusunu da Instagram sayfamızdan yapıyoruz. Instagram sayfamızı da takip etmeyi unutmayın. Onu da buradan söyleyeyim.
Siz bayağı alıştınız bu konsepte.
Evet. Şey, e, YouTuber olmaya başlayacağım inşallah yakında.
Çok güzel bir soru.
Evet, hayır olsun.
Cem abi gibi söyleyemeyeceğim ama Eyüp nerede?
Gerçekten böyle bir soru mu var?
Cidden öyle.
<laughs> Eyüp nerede? E, evet, e, geçen videoda Cem'le konuşurken Eyüp neredesin Eyüp demişti. Onu hatta şöyle Eyüp neredesin <laughs> demişti. E, burada da soru olarak gelmiş. Eyüp nerede ben de bilmiyorum gerçekten. E, kendisini kaybettik. E, yakında ilana çıkacağız. Eyüp aranıyor diye bir e, ilan sayfası hatta oluşturabiliriz. O görseli falan sen hazırlarsan Aslı, Eyüp aranıyor diye.
Wow.
Bulana da e, bulana da ne diyelim işte İskender yedireceğim. Yani o kadar şey yaparız. Yani tutup da <laughs> yani beş yüz bin lira falan veremem.
Maksimum.
Yani öyle bir ödül koyamayız ama bulana İskender benden. Eyüp nerede? Ben de merak ediyorum.
O zaman sıradaki soru.
Evet.
Oyunlarınız genelde kapalı gişe. Ama eğer seyirci olmasaydı performansınızı etkiler miydi?
Etkilemez. Aslında etkilememeli. Ama çoğunlukla etkilenirdiği de söylenir. Fakat ben kendim için söyleyeyim. E, sahnede on altı kişilik bir ekiple oyun oynarken seyirci koltuklarında üç kişi vardı ve biz en iyi performanslarımızdan birini sergilemiştik o gün.
Ee, bunu bir idam mahkumu özelinde söylemiyorum. Yıllar önce oynadığım bir seansta bir sahnede on altı on yedi kişiydik. Seyirci koltuklarında üç kişi vardı. Ve biz o oyunu oynadık. Oynarız. En güzelini oynarız. Hiç sorun yok bundan yana. Ee, performansımızı oradaki seyircinin bir tanesi bile olsa en iyisiyle sunmak zorundayız. Çünkü o kişi bizi tercih etmiş, bilet parasını vermiş, gelmiş, o koltuğa oturmuş. Ee, sahne benim için o an itibariyle artık doludur. Yani bir kişi bile benim için bütün sahneyi tamamen doldurmuş demektir. Beni tercih ettiyse, beni seyretmek istediyse eğer o kişi, ben en üst seviyede performansımı veririm ki her zaman size de aynı şeyi söylüyorum. Gittiğimiz hiçbir yerde, sahnelerde seyircinin doluluğuna ya da azlığına bakmaksızın en iyi performansımızı vermek için canla başla mücadele ediyoruz ve edeceğiz. Bu tiyatronun ahlakında. Ama bazen eğer bir komedi oyunuysa, bunu kendi oyunlarımızdan bağımsız bir şekilde söylüyorum.
Kesinlikle.
Komedilerde seyirciden gelen reaksiyon oyuncuyu coşturur. Yani seyirciden eğer bir kahkaha, bir gülme reaksiyonu alamazsa oyuncu, yaptığım espri boşa mı gidiyor, acaba o espriyi satamadım mı diye düşebilir. Evet, performansı etkiler komedi oyunlarının birçoğunda seyirci reaksiyonları ya da azlığı veya çokluğu. Ama onun haricinde bir seyirci dahi varsa o espri en iyi şekilde yapılır. Güler ya da gülmez onu bilmiyorum. O e, dram oyunu en ağır haliyle oynar. Hiçbir sorun yok. Oynamalıdır. Yani bir seyirci de olsa, beş yüz seyirci de olsa bizim için aynı. Performansıma etkilenmez.
Tamamdır hocam.
Şahsen de ekibim için de söylüyorum.
Bence de.
Ne oldu? Yüzüm bir değişti.
Ya soru çok tuhafıma gitti. Bir idam mahkumu komedi oyunu mu?
Hayır olsun.
Yani böyle bir sorumuz var hocam.
Olabilir.
Evet.
Olabilir. Gelebilir.
Evet. Tabii ki, tabii ki hocam.
Böyle bir soru da gelebilir. Ee, bir idam mahkumunun son günü de dram. Tabii ki. E burada belki de seyircimiz hani bu soru özelinde şöyle bir şey yapabiliriz. Daha detaylı bir açıklama yapabilirim. Oyunu yönetirken kullandığımız bazı yöntemler vardır. Şimdi e, tiyatro tarihine girdiğimde ki inşallah bir gün gireriz. Yani tiyatro tarihiyle de alakalı bir sohbet yapmak istiyorum. Tiyatronun gelişimiyle alakalı birçok teori, birçok kuram var tiyatronun içerisinde. Biz idam mahkumu özelinde bunlardan bazılarını temel olarak kendimize seçip yönetirken ben o şekilde yönetmeye çalıştım. Oyun bir dram ama dramın içerisinde Antonin Artaud'un, ki kendisi üzerine de benim vermiş olduğum bir tez de var. yirmi birinci yüzyıl vahşet tiyatrosu diye geçiyor. E, vahşet tiyatrosu ögelerini de kendi içinde bulunduruyor bu oyun. Yine onun yanında e, epik bir yapısı da var. Bertolt Brecht'in epik tiyatro kavramından da yapılar barındırıyor. Yani doğal olarak bir dram ama aynı zamanda içinde epik unsurlar ve vahşet tiyatrosu unsurları da bulunduruyor.
Sıradaki soruyu aslında sohbet arasında cevapladığınız kısmıydı olsa.
Hayır olsun.
Ama yine de soruyorum. Rolünüze ne kadar sürede hazırlanıyorsunuz?
Hmm. otuz beş yıl.
Evet.
<laughs> Yani evet, herkes şöyle düşünüyor. Yani bir ay içerisinde o role hazırlanıyoruz ya da iki ay içerisinde hazırlanıyoruz ama onun temelinde o role giden yolu sana açan yoldaki topladığın ürünler, biriktirdiklerin, cebinde olanlar aslında. Ben hep söylüyorum ya Ufuk, oyuncunun cebi dolu olacak diye. Hayata dokunacak, hayattan beslenecek, hayatın Ee, iyi ve kötü yanlarıyla onu kabul edip, onu ruhunda temizleyip, eleyip, en güzel yanlarını kendinde bulundurup, barındırıp sonra sahnede uygulayacak diye. otuz beş yıl. Ama bunun ötesinde şu, şöyle bir lafımız da vardır bizim. Konservatuvarda hocam söylüyordu. Kırkınıza gelmeden oyuncu olamayacaksınız diye. Yani bir oyuncu kırk yaşına gelmeden olgunlaşamaz diye bir sözü de vardı. O zamanlar bunu aslında şey olarak düşünüyordum. Hadi ya hepimiz oyuncuyuz falan diyordum. O yirmili yaşın verdiği enerjiyle. Fakat bugün hocamın ne kadar doğru bir söz söylediğinin farkındayım. kırklı yaşlarına gelmeden hayattaki doygunluğa erişemiyoruz ve hayattaki doygunluğa erişmediğimizde eksik kalan yanlarımız oyunculuğumuzu da etkiliyor. O yüzden otuz beş yıllık bir birikim var şu an için ama hocamın dediğine de beş yılım kaldı. İnşallah beş yıl sonra hocamın dediği gibi inşallah olgun bir oyuncu olarak hayata devam edeceğim. Bu arada bu süreç hiç bitmez. Yani oyuncunun hazırlanma süreci, oyuncunun kendini yenileme süreci hiç bitmeyecektir. Asla iyi bir oyuncu olamayacağım. seksenime geldiğimde de hala daha iyisinin olduğuna inanacağım. Çünkü bu beni diri tutuyor ve daha fazla çalışmamı sağlıyor.
Peki hocam, oyunlarda başınıza ilginç bir olay geldi mi? Anınız var mı?
Genel olarak mı soruyorsun, idam özelinde mi?
Oyunda yazmış. Ben her ikisini de soruyorum size. Yani hem idamda da.
Ya idam özelinde şöyle, idam özelinde çok enteresan olaylar yaşandı. Mesela gülmüştük anlatırken de. Şey, e, benim ezber unuttuğum, yani ben ezber unuttum. Sahnede Sakarya'da e, bütün ekip beni kurtardı. Orada sen de vardın, sen ışıktaydın. Cüneyt yine ışıktaydı. E, şöyle bir şey oldu dostlar. Söylemem gereken bir replik var ve o repliği söylediğimde ışık değişecek, oyuncular sahneye girecek, yukarıda başka bir şey olacak, müzikte farklı bir şey olacak ve o replik, yani o ana replik aklıma gelmedi. Ee, burada da beni sizler kurtardınız. Bütün ekip öyle bir reaksiyon gösterdi ki oyunda sanki hiç böyle bir hata yokmuşçasına toparlanıp devam edebilmişti. O çok enteresandı. Keza yine mesela enteresan anlardan biri, geçen videoda karşınıza çıkan o kıymetli oyuncumuz Cem Ulcay'ın sahneye girmeyi unutmasıydı.
E, antre kaçırmasıydı. Bolu'da antre kaçırmıştı. Öyle şeyler yaşanıyor. Senin mesela var Ufuk. Yani senin var. Evet. Sen e, ezber unutmuştun sanırım, değil mi?
Evet, öyle.
E, ilk repliğe girememiştin. Nerede? Bartın'da mıydı?
Bartın'daki oyundaydı.
Bartın'da. Olabiliyor. Böyle aksilikler başımıza gelebiliyor. Ama önemli olan şey şu. Hep size de söylüyorum ya. Oyun esnasında başınıza her şey gelebilir, her türlü aksilik gelebilir. Önemli olan birbirimize güvenmemiz ve birbirimizi kollayarak o işin içinden çıkıp devam edebiliyor olmamız. Ve biz bunu her seferinde başardık. Eksiksiz ve hatasız bir şekilde süreci tamamladık. O yüzden çok kıymetli tecrübeler ve deneyimler de kazandık oyun özelinde. Güzel anılar bunlar. Sahnede her türlü zorlukla karşılaşabilirsiniz. Her şey başınıza gelebilir. Mesela şehir tiyatrosunda bir oyuncunun parmağı kırılmıştı ama oyuna devam etmişti falan. Yani oyun esnasında kırılmıştı parmağı. Bunlar yaşanıyor. Yani siz önde oyunu seyrederken arka tarafa ambulans geliyor. Ambulansla oyuncuyu alıyorlar, gidiyorlar. Seyircinin haberi yok. Oyuncular oyuna devam ediyor. Biz bunları çok yaşadık. Ee, oluyor böyle şeyler. Olmaya da devam edecek. Ama tiyatroyu güzel yapan şey de o bilinmezliği değil mi?
Kesinlikle. O zaman son sorumuz hocam.
<clears throat> Son soru.
Turn evet.
Buyurun.
Turne programınızı nasıl belirliyorsunuz?
Hı. Turne programını şöyle belirliyorum. Yani uygun gün ve tarihleri buldukça gitmeye çalışıyoruz. Şimdi ekibimizdeki insanların çoğu çalışan insanlar. Ve bunun yanı sıra sahnelerde de yoğunluklar oluşuyor. Yani yoğun bir sahnelerde yoğun bir trafik var diyeyim ve o boşlukları bulup o araya girmeye çalışmak çok zor oluyor. Bazı sahneler mesela hafta sonları kiralanamıyor, sadece hafta içi kiralanıyor. Bazı sahneler e, belediyeler ve valilikler tarafından farklı organizasyonlar içinde tutulduğu için, zaten belediyenin kendi sahnesi olduğu için kendilerine zaman ayırıyorlar, başka organizasyonlara ayırıyorlar, okullar o sahnelerde program yapıyorlar. Hani arada böyle ufak ufak boşluk buldukça turne programı oluşturmaya çalışıyoruz. Yani bu tamamen birazcık da tesadüf oluyor. O gün o sahnenin programına göre bir ay önceden, iki ay önceden alıp sahneyi, sonrasında bunu duyuruya çıkıyoruz. Ama bu tamamen dediğim gibi doğaçlama oluyor. Bir plan dahilinde olamıyor çünkü her sahnenin kendine göre kuralları var.
Hocam teşekkür ederiz. Bugünlük sorularımız bu kadardı.
Ben teşekkür ederim. Bu kadar mı?
Evet.
Başka soru sormamışlar mı?
Maalesef.
Bu, bu bunlar mı geldi?
Yani şu an bunlar.
Bunlar senin seçtiklerin mi? Daha fazla soru var mıydı?
Daha fazla soru vardı seçtiklerimde. Çünkü benzer sorular vardı.
Bunlar senin seçtiklerin. Benzer sorular var.
Evet.
Peki. Ben teşekkür ediyorum. Vallahi iyi ki varsın ya Ufuk. Gerçekten.
Sizler de öyle.
Vallahi iyi ki varsın. Ee, Aslı kafayı şöyle sokuyor. <laughs> Aslı sen de iyi ki varsın. Şu programı çekebiliyoruz. Şurada şu emeği verebiliyoruz ya. Şu alın terini döküyoruz. Ee, gerçekten çok kıymetli dostlar. Yani buradaki her şey hiçbir e, ekonomik kaygı gütmeden yapılıyor ve sizlere bir şeyleri ulaştırmaya çalışıyoruz. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Umarım başarılı da oluyoruz. Takdir sizlere tabii ki ait.
Hadi görüşürüz ya. Kendinize iyi bakın. Ben bu çocukları çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşünceye kadar bizi takip etmeye, abone olmaya, e, kanalımızı beğenmeye, yorum yapmaya falan <laughs> şey yapmayın. Hadi bay bay. <laughs> Peki görüşürüz.